Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES 2017'ye T99 versiyon 14'ü kuracağız. Versiyon 14'ü kurmadan önce sizlere birkaç hatırlatma yapacağım. Oyununuzda herhangi bir transfer yaması var ise bu transfer yamasını ya siliyorsunuz ya da yedekliyorsunuz arkadaşlar. Yine kullanmış olduğunuz yamaları da geçici olarak yedekleyebilirsiniz. T99'un önceki versiyonu varsa da önceki versiyonları silip yeni versiyonun kurulumunu yapabilirsiniz. Eski versiyonlar olmadan direkt olarak versiyon 14'ün de kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanmış olduğunuz yama varsa bunları nasıl silebilirsiniz ya da nasıl yedekleyebilirsiniz bunu göstereyim. Öncelikle oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Buradan download klasörü dosya konumunu açtık. Sizlerde arkadaşlar download klasörü olacaktır. Bunun için sadece klasörümüzün ismini değiştirmemiz yeterli olacak. Download'a sağ tıkladık. Yeniden adlandır dedik. Burayı download 2, 3, 4 herhangi bir rakam yazabilirsiniz. Buraya yazdıktan sonra kullanıcı kısmına geliyoruz. Belgeler, Konami, pes 2017 Save klasörüne geldik ve buradaki edit yine kopyalayıp değiştirmiş olduğumuz download klasörünün içerisine yapıştırıyoruz. Bu şekilde eski yamalarımızı yedeklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra artık kuruluma geçebiliriz. Oyununuzda yama yoksa zaten sizler bu işlemi yapmadan direkt olarak versiyon 14'ün kurulumunu yapabilirsiniz. Versiyon 14 toplam 2 adet parttan oluşmaktadır arkadaşlar. Bizler bu iki partı da indirip çıkartmamız gerekiyor. Çıkartma işlemi şu şekilde yapabiliriz. Part 1'e sağ tıklayıp buradan klasör ayıkla diyebiliriz ya da Part 1'e çift tıklıyoruz. Buradaki klasörü arkadaşlar herhangi bir dizine çıkartmamız yeterli olacaktır. Klasörü ayıkla dedik ve şu anda dosyamız çıkmaya başlıyor. Çıkartma işlemini sadece Part 1'den yapıyoruz. Part 1, Part 2'de tarayıp dosyaları tek seferde çıkartmış olacaktır. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi çıkartmış olduğumuz klasörü açıyoruz. Buradaki download klasörüne geldik. Sağ tıkladık. Kes diyoruz. Oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Bu kısma yapıştırdık.
Kopyalama işlemi bittikten sonra arkadaşlar burada Save klasörü var. Save klasörünü açıyoruz. Buradaki edit'i yine kes veya kopyala diyeceğiz. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, pes 2017 Save klasörünü açtık ve bu kısma yapıştırdık. Soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştir diyoruz ve bu şekilde T99 versiyon 14'ü kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Oyununuzu açtığınız zaman T99'u artık oyununuzda görebilirsiniz. Arkadaşlar daha önceden kullanmış olduğunuz yamalar varsa bunları T99'un üzerine kurup yamayı aktifleştirebilirsiniz. Bunun için şu işlemi yapmanız gerekiyor. Ben mesela 100 yamasını T99 14'ün üzerine atacağım. Bunun için 100 yamasına ait olan CPK'yı seçeceğim arkadaşlar. Mesela burada vardı. Kes dedik. Download klasörüne geliyoruz ve bu kısma yapıştırdık arkadaşlar. Ardından yamayı aktif edebilmemiz için Generator uygulamasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra öncelikle T99'a ait olan yamalara tik koyuyoruz. Daha sonrasında ise eklemek istemiş olduğumuz yamaların CPK'larına tik koyuyoruz. DLC, no DLC yaptık. Generate dedik ve işlemimiz bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde de T99'un üzerine eklemek istemiş olduğumuz yamaları da bu şekilde eklemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
She's a itty bitty spider with a itty bitty ladder and a straight jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better pray that you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary when she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round and round, and ain't no telling what she might do next. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. 'Cause when you think you're safe, just stay awake, she's moving closer. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. You.
She's a snake crawling, creeping on the floor. If you give her time of day, baby, that's your first mistake. She will swallow you whole, for you know it, you're controlled by a sweetheart criminal. Never thought that she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter. You should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. 'Cause when you think you're safe, just stay awake. She's moving closer. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for. Na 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 na. I will come for you.
Lately you don't feel like yourself, and you kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head and say it's complicated. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. 'Cause I feel you getting lost, I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. Oh, I was so caught up thinking about myself, never took time to listen.
Sometimes it feels like you don't even see me.
Couldn't see that you were going through hell. Now you're cold and distant. You say you're fine, but your heart is bleeding. Read me those lines, but they lost the meaning. I know something isn't right, see the demons in your eyes. I know you're afraid. I feel you getting lost, I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on.